Merhaba arkadaşlar, Bilim Kurulu üyeleri mutant virüsle alakalı önemli açıklamalar yapmaya devam ediyor. Maalesef son yapılan Bilim Kurulu üyesinin yaptığı son açıklama herkesi korkuttu diyebiliriz. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Ateş Kara'dan önemli açıklamalar geldi mutant virüsüyle alakalı. Hep beraber ayrıntılı şekilde bakacağız. Video geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Bilim Kurulu üyesinin yaptığı açıklamalara göre inaktif aşıda birinci dozdan sonra korunuruz diye düşünmemek gerektiğini dikkat çeken Profesör Doktor Kara, ikinci doz uygulandıktan 7-10 gün kadar sonra korunmanın başlayacağını söyledi. Mevcut koronavirüse karşı toplumda aşılama %60'lara ulaştığında rahatlama olacağını ama mutant virüste bunun değişebileceğini belirten Profesör Doktor Ateş Kara, mutant virüsün daha kolay bulaşan virüs olduğunu düşündüğümüz zaman, yani karşımızdakinin daha hızlı hareket edip koşabildiği bir durumda bizim rakamımız da %60 değil %75'i 80'e çıkması gerekecek. Planladığımız şekilde devam edebilirsek Mart sonu Nisan gibi genel anlamda bir yüksek aşılamaya ulaşıp toplum içerisinde kayıplarımızın azaldığı, hastane yükümüzün azaldığı bir dönemi görebiliriz. Yerli aşılarımızın da üretim zamanlarını değerlendirdiğimizde yaz aylarında genel bir rahatlamamız olabilir ama bu virüsün mevsimsel özellik kazanma ihtimalini diğer ülkelerde de var olacağını düşündüğümüzde önümüzdeki kış için tekrar bizim hazırlıklı olmamız gerektiğini vurguladı. Belki o dönemde bir doz veya iki doz aşıyı özellikle riski olanların olması gerektiğini söylemek gerekecek ifadelerini kullandı. Yani mutant virüsün önümüzdeki dönemde vaka sayısında da çok ciddi artışlar yaşatabileceğini, önümüzdeki dönemde mutant virüsün her şeyi değiştirebileceğinin de altını çizdi aslında. Çünkü baktığımızda biz aşı oluruz ama dedi mutant virüs de bizim aşılarımızı değiştirebilir dedi aslında Profesör Doktor Bilim Kurulu üyesi Kara. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.